Merhabalar Ayşe Hanım.
Merhaba Can Bey.
Ne yapıyorsun teyze?
Ne yapayım teyzem, sen ne yapıyorsun?
Yani burada yaş ortalaması yükseldi galiba TikTok'ta, artık yaşlıları görüyorum genelde.
Öyle mi, sen kendini çok mu genç zannediyorsun iki gözümün çiçeği?
Evet.
Tamam, o olabilir yani. Niye yaşlılar bu işe yapamaz mı? Yayın açamaz mı?
Giremez, yaşlılar buraya giremez.
Niye giremiyormuş? Sen mi belirledin bunu?
Yani benim fikrimce ben yaşlıların girmesini istemiyorum.
Ama o senin fikrin, benim de bu fikrim yani. Ben de senin gibilerin girmesini istemiyorum o zaman.
Teyzeler, neneler girmemeli.
E sen de girme o zaman.
Bu gerginlik ne ya Ayşe Hanım?
Hayır, bunu sen konuşmana bir bak önce, ben sana merhaba dedim. Sen de benimle güzelce konuş. Ne gerek vardı böyle şeylere giriyorum ki?
Bu arada V yaka tişörtünüzü çok sevdim. Nereden aldınız? Güzel duruyor.
Sana ne öyle?
Bisiklet yaka olanı var mı? O daha iyi olur sanki. V yaka.
Sen kendi tipine baksana. Kafan kocaman. Nerede büyüttün lan o koca kafayı?
Daha güzel değil mi? Yakışmamış mı? Saç tıraşım.
Ne kadar güzel olmuşsun. Ne kadar güzelsin.
İyi değil mi? Ya benden hoşlandığını biliyorum yani. Çok da itiraf etsen artık yani.
Bayılıyorum. Nasıl güzelsin? Aman nasıl güzelsin. Ölüyorum senin için.
En azından yaşlı değilim ya, öyle düşün.
Aman genç olsam ne olacak? Bak hala bir ölü şeyine dönmüşsün tipine. Şu Yüzüne bak hala bir şeyi kaplamış.
Ya kardeşim, senin yaşında-
Şu adamın yüzüne bakın hele bir komple yayını kaplamış kız.
Sen niye böyle yandın ya? En azından kardeşim yaşlanıp TikTok'a girmiyorum yani. Öyle düşün.
Vah yazık. Öyle miymiş?
Senin şu an torunlarını sevmen lazım. Torunlarınla vakit geçirmen lazım. Ama gelip burada
O benim problemim. Torunum yok. Benim problemim. Sana ne?
torunlarına yemek yapman lazım. Torunlarını parka götürmen lazım.
Sana ne?
Tamam mı?
Sen de şu an gidip doğru düzgün ailenle ilgilenmen lazım.
Torun kardeşim, torundur.
Ananla babanla ilgilenmen lazım. Buraya çıkmışsın milletine. Buraya çıkmışsın milletine. Alıyor bu saygısızlığı. Hele hele karşındaki de bir Türk kadını yani. Bu saygısızlığı ben sana soruyorum Can. Sen bu saygısızlığı nereden alıyorsun? Sadece bunu söyle. Bu saygısızlığı benim sana bir zararım var mı? Yok. Bu saygısızlığı nereden alıyorsun?
Ya nak çekince ben yiyorum ya.
Nereden alıyorsun yani? Şuna bakıyor, hareketlere diye bir bakayım.
Var mı bir isteğiniz ya? Kent kart gönderir mi size? Dolmuş kartı, akbil.
Ya siktir git yürü. Ağzına sıçtığımın kavadı. Manyak mıdır nedir? <laughs> Adam deli ya. <laughs> Kız anam ben bilemedim, ben ne bileyim ben. Adam deli ya.
<laughs> Adam deli deli. Belli yani, kafayı sıyırmış. Adam bayağı bildiğiniz deli. <laughs>
Anadolu
Fal mı bakıyorsun?
Evet Can.
Falıma bakma şansın var mı ya?
E bakarız Can. Madem ki bu kadar.
Ne var? İleride ne görüyorsun? Beni nerede görüyorsun? Bir baksana.
Seni nerede görüyorum? Güzel bir yerde görüyorum.
Nereye yani? Kızımız var mı?
Ya senin elini sallasan her yerde kız var.
Tamam da nasıl kızlar yani? Güzel mi? Nasıl, iyi mi?
Sen genelde sarışınlardan hoşlanıyorsun. Bakıyorum sana şimdi sudan.
Bu müzik ne amına koyayım?
<laughs> Ya Can var ya.
Kapatsana şu müziği ya. Dalga geçiyor.
Tamam kapatıyorum. Hadi kapattım.
Kapat şunu. Nereden bakıyorsun?
Tamam, o zaman sen bir tane müzik aç.
50 kuruş, 50 kuruş var orada. Nasıl bakacağım falıma?
Bu 50 kuruş değil Can ya. Sen kendine bir gözlük al önce bak. Bu 50 kuruş mu?
Ne o?
O da böyle bir materyal bir para yani.
Neyse bak bakayım ne çıkacak. Yarraydık ya. Yine yalan dinleyeceğiz. Bak bana yalan söyleme, sana harbi küfür ederim. Geçen de geldim, zengin olacaksın dedim, parayı bulacaksın dedim. Hiçbir şey yok. Hala borcum var.
Can, ben seni takibe almışım. Sen beni takibe bile almamışsın.
Tamam aldım canım ya. Pardon. Ben fal baktırmak günah mı bu arada arkadaşlar? Değil değil mi? Ya çok günah yedik abi ya.
Ona kalırsa dövme yapmak da günah. Bak dövme de yapmışsın.
Tamam hadi uzatma, falına bak kadın.
Can.
Ne yazıyor?
Çok ayıp ediyorsun Can. Can.